Merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Ilgın. Ben size demiştim çekmece ve kova videosu yapacağım. Bunlara sık sık zaman bulunca. Zaman buldum, yaptım. Önce çekmeceden başlamak istiyorum. Çekmecenin içinde yaşlı yani yaşlı için bir baston var. Ya da böyle boyu ölçmek için şey yapabilirler. Öyle bir şey. Böyle. Daha sonra bunda ise kovamızda ise kutumuz çıkıyor. Kutumuzun içinden şöyle kendi yaptığım mini bir ruj çıkıyor. Rujumuzu açıyoruz. Böyle bir şekilde. Bakın böyle bir ruj yaptım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki kova ve videolarımda görüşmek üzere.